Et ve Süt Kurumu ucuz et satış ağını genişletti. Tarım Kredi Kooperatiflerinin mağazalarında da ucuz et satışı başladı. Peki bu mağazalarda etin kilosu ne kadar? İşte bu sorunun cevabı.
Mesele Ramazanımızda da ucuz fiyatla istiyoruz ki vatandaşımıza işte et süt kurumunda filan eti, kıymayı, kuşbaşını verelim.
Başkan Erdoğan'ın talimatıyla harekete geçildi. Ramazan ayında Et ve Süt Kurumu ucuz eti vatandaşla buluşturdu.
Neler aldınız?
Tavuk aldım, kıyma aldım, bir de konserve kuşbaşı aldım.
Nasıl fiyatlar?
Piyasaya göre uygun.
Et ve Süt Kurumu'nda fiyatlar marketlerin yüzde on beş yirmi altında satılıyor. Buna göre sığır kıyma seksen üç liradan, sığır kuşbaşı doksan iki liradan satılıyor.
Ya şimdi dışarıya gitsen, marketlere alsa, gitsen bunu bu fiyata yine alamazsın. Burada da fiyatlı olsa dışarıdan daha uygun yani gene.
Ben de bunları aldım. Kıyma, et, bu da konserve diyor.
Tarım ve Orman Bakanlığı vatandaşı başladı.
Et ve Süt Kurumu'ndaki ucuz et satış anlayışı tarım kredi kooperatiflerinde de devam edecek. Ancak burada o kadar çok çeşit bulunmayacak. Sadece dana kuşbaşı ve dana kıyma satışa sunulacak.
Fiyatlar iyi, güzel. İş yerim yakındı, denk geldi. İyi oldu. Aldım yani.
Her iki satış noktasında da fiyatlar aynı olacak. Mağazalardaki günlük satış miktarı sekiz tondan on beş tona çıkarılacak.
Normal fiyatları piyasaya göre uygun olduğu için o yüzden tercih ediyoruz burayı işte.
Et ve Süt Kurumu tedarik miktarını arttırdıkça satış mağazaları da artacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.